Merhaba arkadaşlar. Negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, para bana kolaylıkla gelir. Para bana kolaylıkla geliyor. beş iki sıfır. Bunu devamlı beş iki sıfır beş yüz yirmi değil okumacız sevgili arkadaşlarım. beş iki sıfır beş iki sıfır yirmi bir sefer söyleyeceğiz. Her akşam, her sabahleyin bunları yazacağız arkadaşlar. beş iki sıfırı yirmi bir sefer yazacağız. yedi dört bir. Bunu da yaptım ben arkadaşlarım. Para her yerden yağıyor sevgili kardeşlerim. Sizler de zengin olun. Fakirliğin bitişi sevgili kardeşlerim. Güzel şeyler, güzel her şey, mesela güzel her şey hayatıma geliyor. Güzel her şey hayatıma geliyor diye böyle şeyler de söyleyebilirsiniz. Güzel yani para bana kolaylıkla geliyor. Para bana kolaylıkla geliyor. Güzel her şeyler hayatıma geliyor. Güzel her şey hayatıma geliyor. Bunları da söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım.